Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizler?
Teşekkür ederiz. Ömür Hanım'ın dördüncü kitabı, üçüncü kitapta galiba siz vardınız, bir öncekinde vardınız.
Ben bir öncekindeydim, evet.
Aslında bir nevi de ev sahibisiniz. Neler söylemek istersiniz?
Ay, teşekkür ederim. Ee, bir, iki, üç, dört. Umarım bunlar beş, altı daha diye gider. Ee, niyeti güzel, gönlü güzel bir insan. Ee, şahane bir yola çıktı ve bu yolda bizi de yanına eşlikçi olarak kabul etti.
Gündemi.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, hep güzel işlere imza attı Ömür zaten. Bu yaptığı da hepimiz için çok kıymetli. Bu kitabın, e, bu kitaptan gelenler de çok güzel bir yere gidecek. Doğru biliyorum değil mi?
Evet.
E, Hatay'da depremde zarar gören çocuklara gidecek.
Hatay'a gidecek. O yüzden çok mutluyum.
Evet. Ne, siz neler söylemek istersiniz? Bir önceki kitapta Burçin Hanım vardı.
Evet.
Bugün de lansmanınızda.
Burçin e, gelememişti o zaman.
Geçen sefer evet
Düşündük, omzunun muydu, bacağım mı bir şey vardı da.
düştüm, evet, bir kırıktan dolayı gelememiştim.
Evet, bir
Dedim olmaz, bu kitaba yetişirim, buraya geldim.
Hatırladım.
e, geldi kırmadı. Çok mutluyum.
Ne demek, keyifle.
Her zaman.
Keyifle.
Hoş geldiniz diyelim.
Böyle güzel niyeti olan herkesin eteğinden tutup bırakmam ben. O yüzden hep yanındayım. O ne derse e, ister bir yere dahil olmak, ister yazmak, hep buradayım. Keyifle yani.
Şimdi dördüncü kitap mektup üzerineydi ama sizin yazdığınız kitap öykü üzerineydi biraz.
Evet, biraz daha şeydi, açık ve özgür bırakmıştı bizi.
Ee, evet. Hı hı. Nasıl bir duyguyla yazdınız onu? Ne yazmıştınız? Ne kimin öyküsüydü? Onu sormak istiyorum.
Ee, genel hayata dair e, bir öykü yazmıştım. Bir kadının hayata tutunma biçimini anlatmayı seçmiştim. Ee, gönlümden öyle geçti, öyle yazmıştım. Sevilmiştir umarım.
Tabii ki.
<laughs> Harika. Siz nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz Burçin Hanım?
Ya gayet iyiyim, her şey yolunda.
Yeni projeler.
Şimdi tam şey zamanı işte, e, küçük küçük izlemeler ve okumalar zamanı.
Hı hı.
O yüzden bu benim en heyecan duyduğum, en keyif aldığım dönem. E, o yüzden daha tam net bir şey yok tabii ki e, dönemsel olarak. Biraz daha zaman var net bir şey söylemeye. Ama böyle heyecanlı küçük kıpırdamalar var, mutluyum.
Dijital platformlara işler yapmıştınız. Yeni sezonları var mı? Onlar yoksa tamamlandı, bitti mi?
Ee, işte, hı hı.
Birkaç dijital platformda çünkü projeleriniz var.
Öyle yeni dijital platformların ilk işlerinde olmak çok hoşuma gidiyor, heyecanı yaşamak.
Takip ettiğim. Evet. <laughs>
Ee, şimdi hem dijital birkaç proje var, hem T V'ye var ama T V'yi çok özledim, ana akımı çok özledim. Biraz daha gönlüm o tarafta. Bakalım hayırlısı, hayırlısı beni bulsun diye.
Hayırlısı olsun.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Hayırlısı hangi anlamda bulsun sizi? Proje.
<laughs> Sen var ya, her anlamda.
<laughs> Amin. Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Tekrar hoş bulduk.